Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kablosuz masa saati gece görüşü hakkında bilgiler vereceğim. Kutuyu açmadan önce telefonumuza indirmemiz gereken uygulamamızı indirelim. Uygulamamız bu şekilde yazılıyor. TendaViewer olarak geçiyor. Siz Google Play'den veyahut da e, iOS'tan bunu indirebiliyorsunuz ücretsiz olarak. E, indirdikten sonra cihazımızı hızlı bir şekilde açalım. Kutu içerisinden bir adet masaüstü gece görüşlü gizli kamera çıkıyor. Bir adet üç bin miliamper bataryası çıkıyor. Şarj kablomuz çıkıyor. Bir adet de U S B adaptörümüz çıkıyor. Bataryamızı arka tarafına takıyoruz. Artı eksisine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu yön eksiye, bu yönde artıya gelecek şekilde taktık. Burada da on off düğmesini görüyoruz. Tabii ki bunu açmadan önce cihazımıza hafıza kartı takmamız gerekiyor. Cihaz yaklaşık olarak yüz yirmi sekiz gigabayt destekliyor. Ben otuz sekiz gigabayt takacağım. Açmadan önce hafıza kartımızı takalım. Cihazımız hafıza kartını tanısın. Tırnağımızda itiyoruz. Ve sonrasında on off butonunu on moduna çekiyoruz. Tırnağımız olmadığı için şöyle ince kürdan gibi ince bir parçayla da cihazımızı açıyoruz. Cihazın şarj soket giriş yeri burada. Cihaz kapalı iken şarj edebiliyorsunuz. Bir de artı özelliği var. Devamlı elektrikteyken de kullanabiliyorsunuz. İçindeki bataryası yaklaşık olarak on iki saat dayanabiliyor. Ama elektrikteyken yüz yirmi sekiz gigabayta yaklaşık olarak bir on günlük kayıt tutabiliyor cihaz. Reset düğmesi bu şekilde, hafıza kart takma yeri burada. Reset düğmesi ne işe yarıyor? Onlarla ilgili bilgi vereyim size. Ee, bulunduğunuzda atıyorum, e, modeminize veyahut da kişisel erişim noktanıza bağlantısını kurdunuz. Cihazınızı tekrar, e, resetlemeniz gerekiyor. Farklı bir yerde kullanacaksınız. Bunun için reset gerekiyor. Hani cihazın ağzını göremiyorsunuz. Bunun için reset gerekiyor. O yüzden reset tuşu buradadır. E, buraya da on saniye basmak gerekiyor. Videonun ortalarında tekrar o reset tuşundan tekrar size bahsedeceğim. Özelliklerden bahsedeceğim. Cihazımız renkli ve, e, sesli şekilde kayıt yapabiliyor. Gece görüş modu mevcut. Şuradaki ledler size yanıyor gibi gözükebilir. Şu şekilde göstereyim. Bakın şu şekilde. Bu ama kamerayla alakalı. Normal şartlarda yanmıyor. Şu şekilde duruyor. Sizin normal, e, baktığımızda bu şekilde duruyor. Şöyle çektiğimizde de gece görüş gibi gözüküyor ama bu tabii ki dışarı bu şekilde salmıyor. Sadece kamerayla kaynaklı video çektiğimiz için bize yanıyor gibi gözüküyor ama normal şartlarda normal gözle baktığımızda bu şu ledleri göremiyoruz. Bunlar da gece görüş ledleri olarak geçiyor. Zifiri karanlıkta kayıt yapabilmesi için. Şimdi öncelikle cihazımızın kurulumunu tamamlayalım. Şöyle takalım. Telefonumuza gelelim.
Uygulamamızı indirdik. Buradan telefondan Wi-Fi ayarlarına geliyoruz. Cihazın dışa salgılamış olduğu ağısına bağlanıyoruz. Arayüzüne girmek için buradan K D dört yazan yere bağlantısını kuruyoruz. Şu an cihazımız bağlandı. İnternet bağlantısı yok diyecek. Bu doğrudur arkadaşlar. İnternet bağlantısı yok diye farklı bir yere bağlanmayın. Burada zaten size bir seçenek sunacak. Her telefonda vermiyor bu uyarıyı. Bu Wi-Fi ağında internet erişimi yok. Yeniden bağlansın mı şeklinde bilgi veriliyor. Siz bağlan, yani bu ağda kalın şeklinde olacaktır bu. Buradan çıkalım. İndirdiğimiz programa giriş sağlayalım. Programa girdik. Buradan devam diyelim. Tamam diyelim. Arayüzümüz bu şekilde. Burada artı işareti var. Artıya tıklıyoruz. Yeni kamera diyoruz. Buradan da Search Line diyoruz. Ve kameramızı seçiyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken yer tamamıyla buradaki pasaportu silmeniz gerekiyor. Admin yazacak, altındaki pasaportu sildik ve sonrasında OK tuşuna bastık. Şimdi kameramız gelecek. Görüntü kalitesine bakalım isterseniz birlikte. Sonraki ayarlara devam edelim. Şu an beni çekiyor. Şu şekilde karşımızı çekiyor. Şu an gece görüş modu açık gibi gözüküyor. Şöyle hatta çekeyim. Açısı doksan derece cihazın. Hatta şöyle koyayım. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Ayarlarda birlikte bakalım. Gece görüş moduna nasıl geçilecek onu göstereceğim şimdi size. Ana sayfaya tekrar geri geldik. Sağ taraftaki ayarlar butonuna tıklıyoruz. Buradan da Device Setting bölümüne geliyoruz. S D kart bölümüne gelip buradaki ayarlarımızı aktif ediyoruz. Şu anda zaten ayarlar otomatik olarak yapılmış olarak gözüküyor. Recording yazdığına göre cihazımız kayıt yapıyor anlamına geliyor. Buradan cihazımız tam gün kayıt diye seçiyoruz. Formatımızı H D, High ve e, normal olarak geçiyor. Bu H D olarak seçiyoruz. Burada da cihazımız üç dakikayla on dakika on beş dakika arasında kayıt yapsın mı şeklinde seçenek sunuyor yani size. Burada bir dakika ile altmış dakika arasında seçenek sunuyor. Bu standart üç dakika veya beş dakika kalsın arkadaşlar. Fabrika verisi bu şekilde. Hemen altında da ses kaydı yapsın mı gibi seçeneklerimiz mevcut. Burası yeşil olduğunda ses kaydını da alıyor. Hemen altında da hafıza kartı dolduğunda döngüsel çekim yapsın mı gibi bir seçeneğimiz var. Hani hafıza dolduğunda işte biz çıkartmayalım ama üzerine silip devam etsin Şeklindeki bilgi bu. Bu şekilde ayarlayıp cihazımızı OK diyoruz. Ve sonrasında Wi-Fi Confirm bölümüne gelip buradan da cihazımızı bir kere güncelliyoruz. Etrafındaki modemleri seçimini yapıyor. Buradan da evinizdeki modem hangisi? Canet. Buraya geliyoruz. Buradaki evinizdeki e, Wi-Fi şifresini giriyorsunuz. Ben hemen gireceğim. Gizleyeceğim bu arada. Şifremizi girdik. Buradan da OK diyoruz. Tekrardan da OK diyoruz. Bir müddet bekliyoruz burada. Bu şifreye niye girdik ve evimizdeki modeme niye bağladık? Bu cihaz Wi-Fi model olarak geçiyor. Yani siz bu cihazı sadece evinizin içindeki modemle bağlantı yaptığınızda izleyebiliyorsunuz. Kişisel erişim noktasından izlenmiyor bu cihaz. Ona nasıl göstereyim size? Şuradan hemen anlatacağım durumu. Şu an bağlantısı yapıldığı için birazdan o şu kaybolacak. Hatta şöyle Wi-Fi'mizi açıp kapatalım. Şöyle kapatayım. Tekrardan bir açılsın. Wi-Fi gelsin. Nereye bağlandık? Buradaki modeme bağlandık. Şu an gördüğünüz gibi az önceki cihazımız bağlantısı kayboldu. Bu reset tuşu o işe yarıyor. Az önceki e, tekrardan görmek için resetlemek gerekiyor. Şimdi biz buradan tekrardan indirdiğimiz programa giriş sağlayalım. Girişimizi yaptık. Buradan da online olarak şu anda görebiliyoruz. Nasıl görebildiğimi de tekrardan söyleyeceğim sizlere. Bakın şimdi Wi-Fi'den çıktım. Bulunduğum yerdeki modemin Wi-Fi'sine ben de bağlıyım. O yüzden izleyebiliyorum cihazı online olarak. Ama Wi-Fi'den çıktığım zaman da tekrar giriş sağlıyorum. Loading olarak bekler burada. Hiçbir bağlantı kesinlikle yapmaz. Biz bu bağlantıyı niye kurduk? Ondan tekrar söyleyeyim size. Cihazın her yanına geldiğimizde Wi-Fi bölümüne gelip buradan cihazı seçmemek adına aynı bulunduğumuz yerdeki evimizin veyahut da iş yerimizin modemini üzerine kurulum yapıyoruz ki çünkü her gittiğimizde ya kendi evimizdeki veyahut da iş yerimizdeki kablosuz bir ağa bağlı olduğumuz olduğu için buradan da şu anda mesela bağlıyız. Canet'e bağlandım. Bu cihazı ne yaptık? Biz Canet'e kurduk. Buraya da gelip buradan da artık cihaz online olarak gözüküyor. Şimdi burada cihazımızı gece görüş moduna kendimiz çekiyoruz. Ee, otomatik kendi girmiyor. Burada giriyoruz tekrar program içerisine. İzleme ekranına geliyoruz online olarak. Buradan da üstteki ışıklar seçeneğiyle buradan cihazı gece görüş moduna şimdi koyuyorum. Siyah beyaz oldu. Şimdi cihazı küçük bir bölümümüz var. Oraya götürüp buradan devam ettireceğim. Şimdi arkadaşım alsın. Cihazı al. Küçük odaya götür. Zifiri karanlık olsun ama. Kapıyı da kapat komple. Oradaki görüntüyü bir görelim biz. Direkt raf üzerine koyalım cihazı. Direkt karşıya baksın. Biraz çevirelim. Direkt karşıya doğru.
Direkt karşıya doğru çevirelim. Heh, tamam, bu şekilde güzel. Görüntümüz bu şekilde. Karşısına bir geçelim. Seni görebiliyor mu ona bakalım. Yüzünü göstermeye gerek yok. Arkana göstersen yeter, böyle yürür gibi yap karşı tarafa. Görüntü kalitemiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anda zifiri karanlık zaten orası. Hani böyle bir e, aydınlatma yok. Hatta şöyle göstereyim ben size. Şunu elime alayım. Şöyle birlikte bakalım ki en azından buna da şahit olmuş olalım. Ben de geldim. Şu anda görebiliyorsunuz bir şey ama telefondan baktığımız zaman, hatta şöyle direkt şöyle göstereyim. Bakın tuttuğum zaman çubuğu görüyorsunuz burada. Evet, geri gelelim. Şimdi ortamdan çıktım. Yayın zaten buraya direkt gelecek. Evet, yayına devam edelim. Şu an zifiri karanlıkta şu yayını alabiliyorsunuz. Görüntüyü alabiliyorsunuz gece görüş olarak. Tamam, alalım. Cihazı alalım yerinden. Buradan çıkalım. Şimdi burada kaydımız devam ediyor mu ona bakalım. Tekrar ayarlara girelim. S D kart bölümüne girelim. Şu anda record devam ediyor. otuz iki gigabayt hafıza kart taktık biliyorsunuz videonun başında. E, otuz bin beş yüz on altı megabayt olarak gözüküyor. Burada da otuz bin dört yüz yetmiş yedi megabaytlık bir yer kalmış. Yani kayıt ettiğini buradan anlayabilirsiniz. Şu karşıdaki e, kapasite ile alttaki kapasite aralarında fark varsa kayıt aşağı doğru düşüyor zaten. Şurada yetmiş yedi mesela. Çıkıp tekrar girelim. Orası yetmiş altı kalmıştır. Bakın yetmiş altı kaldı. Bu şekilde şu anda kaydımız yapılıyor. Ee, büyük ihtimalle onun videolarını şuraya koyarım. Hani içindeki video kalitesi nasıldır diye soracak olan arkadaşlarım illaki olacak. Şu, yani şu kısma kayıtları da koyacağım tek tek. Buradan da görüntü kalitelerini görebilirsiniz. Şimdi videonun sonuna koyduğum zaman video çok uzun oluyor. Hani e, atıyorum beş dakika çektik. beş dakikada buraya koyduğum zaman video on on beş dakikalık oluyor. Ona gerek yok. Şu köşeye koyacağım arkadaşlar. E, şimdi kurulumumuz bitti. Atıyorum biz herhangi bir yere koymamız gerekiyor. Evde kullandık, işimiz bitti. Depoda kullanmamız gerekiyor. Veyahut da iş yerinde kullanmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Cihazımız şu anda açık modda, şarjı var. Cihazımızın buradan yine tekrar böyle toplu iğne gibi veyahut da kürdan gibi bir şeyle reset düğmemize, burası reset düğmesi. Buraya on saniye basılı tutuyoruz. Bulunduğumuz yerdeki modemin bağlantısını bitirelim diye farklı yerde kullanmamız için. Şimdi on saniye buraya basılı tuttum. Elimi çektim. Artık telefondan Wi-Fi bölümüne gelip cihazımı görmem gerekiyor. Kurulum yapıldı mı, yapılmadı mı onu görmem gerekiyor. Buradan hemen Wi-Fi'ye giriyorum. Tekrardan bir güncelleme yapıyorum. Tekrardan bir taraması yapsın.
Evet. Cihazımız tekrar geri geldi. Tekrar kurulum yapılacak şekilde cihazımız ağası tekrar geri geldi. Başka bir yere gittiğimizde buradan bağlan diyorduk. Unutmayalım bu arada. Cihaza şu anda bağlandık. I P alınıyor. Yani cihazın arayüzüne bağlantımız yapılıyor şu anda. Bağlantımız yapıldı. İnternetimiz yok dedi. Tamam, doğru. Altta da bir seçenek çıkarsa eğer bu ağda kalsın, işte farklı bir ağa geçelim mi diye, bu ağda kalsın diyeceğiz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Daha önce ekranımıza eklediğimiz için de burada direkt cihazımız çıkacak. Gündüz gözüyle de kapatmak için de zaten şurayı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şu an gece görüş modunu aldım. Bu şekilde gece görüş modunda kapatmış oluyoruz. Hemen alttaki özellikler de şu şekilde. Şunu kapağına takalım. Bu kapağı takmazsanız yerine şurada bakın oturaçları var. Normal e, masa üstünde düz dursun diye burada düz bir alan var. Şunu kapatalım. Kapattık. Şuraya koyduk düz dursun diye. Şimdi bazen kamera ters de bakabiliyor. Veyahut da yazılar da farklı olabiliyor. Buradan seçenekten ters düz yapabiliyorsunuz. Şu şekilde. Onun haricinde e, buradaki sizin izleme modunuz bu. Atıyorum işte e, çocuğun odasına koydunuz. Çocuğun odasından yatak odanızda çocuğu izlemek istiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı, problem var mı? Çocuk ağlıyor mu vesaire gibi. Onları da buradan ekrandan ayarlayabiliyorsunuz. Ekrandan telefona girip de hani telsiz kameralar vardı bilirsiniz belki eski versiyon. Onların dijital hali diyebiliriz bu cihaz için. Bunu da orada kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, cihazımızı cep telefonumuzdan izleyebiliyoruz. Aynı zamanda kayıt da tutabiliyoruz. Tabii ki baştan anlattığım gibi otuz iki gigabayt taktık biz. yüz yirmi sekiz gigabayt destekliyor cihaz. Yani sekiz ila yüz yirmi sekiz gigabayt arasında hafıza kartı takabiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayt taktığınızda yaklaşık olarak da on güne kadar H iki yüz altmış dört formatında, yani güvenlik kameralarının formatında kayıt yapabiliyor. Sıkıştırarak kayıt yaptığı için de tabii ki bu alan daha dar olmuş oluyor. Daha da yüksek kalitelerde kayıt yapabiliyor cihaz Full H D olarak. Sesli ve renkli olarak kayıt yapıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey var ise arkadaşlar sol tarafa WhatsApp numarası bırakacağım. Veyahut da videonun altına yorum olarak yazarsanız ben size e, müsait oldukça e, yorumlarınıza cevap vereceğim. Videomuzu bitirmeden önce lütfen kanalımıza abone olun. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar görüşmek üzere.